Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köy binası 16'ya yeni geçirdiğim hesabımda bir geçiş videosu yapacağız. Geçiş videosu yapacak olduğumuz için gördüğünüz üzere ganimet depolarımı yeteri kadar doldurdum. Büyülü öğelerim şöyle göstereyim sizlere. Ağzına kadar dolup taştı. Bugün bu videoda sizlerle beraber bunların hepsini harcayacağız. Hazırsanız arkadaşlar videoya geçiyorum. Köy binası 16'da yeni geçmiş arkadaşlar özelinde söylüyorum. Önceliği olan, benim nazarımda önceliği olan basılması gereken önemli binalar. Birinci sırada monolit geliyor arkadaşlar. Monoliti çekiçle 280 bin kara iksirden tasarruf ederek monoliti basıyoruz. Monoliti bastıktan sonra arkadaşlar ikinci önceliğimiz olan kartal topu. Kartal topu ağır bir savunma olduğu için köyümüzün de neredeyse hepsini koruduğu için kartal topunu da dükkandan şöyle çekicimizi alalım. İnşaat çekicimizi alıyoruz. İnşaat çekicimizi de basıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar burada gösterdiğim üzere size 3 tane inşaat kitabım var. 3 tane inşaat kitabımı nerelere harcayacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Bir tanesini arkadaşlar Kahramanlar Salonu oyuna sonradan köy binası 17 ile eklenen bir bina olduğu için kahramanlarımızı basabilmemiz için Kahramanlar Salonu'nu basmamız lazım. Kahramanlar Salonu'nu bir tanesini harcıyoruz arkadaşlar. Kitapla bitiriyoruz. Bir tane kitabımızı Kahramanlar Salonu'na harcadık arkadaşlar. Kahramanlar Salonu'ndan sonra daha özelde önceliği olan savunmalar arkadaşlar. Yeni gelen savunmalarımız da var. Onlardan da şöyle alalım. Almamız gereken önemli savunmalarımız. Seken toplarımız ve çoklu okçu kulelerimiz köy binası 16'da bildiğiniz üzere oyunumuza dahil oluyor. Bunlar önemli binalar arkadaşlar. Bunları geçelim. Bir yer bulalım ona. Bunu dikiyoruz. Ganimetimiz şu anda sıfırlandı ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ürünlerimiz, münlerimiz var. Onları kullanacağız. Klan kalemizde hatırı sayılır miktarda ganimetimiz var. Bir yıldız aldığımız takdirde 4 kat yıldız bonusumuz var. 4 kat yıldız bonusumuzdan yararlanabiliriz. Bakalım şöyle. Yükseltmeye devam edelim. 2 tane daha inşaat kitabımız var. İnşaat kitaplarımızdan kullanmaya devam edelim arkadaşlar. Şu anda neye basalım arkadaşlar? Kaya saçarlarımıza basabiliriz arkadaşlar. Kaya saçarlarımız var. 17 milyon bir tanesi. Bakalım ganimetlerimizi toparlarsak 17 milyon yapabilecek miyiz? 11 milyon oldu.
Ben bir 4 kat yıldız bonusunu alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıldız bonusumuzu aldık. Şimdi toplayalım. Kaya saçarımızı 18 milyon altınımız oldu. Kaya saçarımızı 17 milyona basıyoruz. Sizlerin huzurunda inşaat kitabıyla kaya saçarı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, kitaplarımızı bir kontrol edelim. Bakalım ne kitaplarımız kalmış. Bir tane daha inşaat kitabımız var arkadaşlar. İsterseniz bir tane daha inşaat kitabını da harcayalım. Önceliği olan savunmalar binalardan bir tanesi de arkadaşlar laboratuvar. Benim nazarımda laboratuvar arkadaşlar basılması gereken öncelikli binalardan bir tanesidir. Onu da inşaat kitabıyla basıyoruz. Böylelikle arkadaşlar inşaat kitaplarımızı, inşaat işlerimizi bitirmiş oluyoruz. Laboratuvarımız dolu olduğu için arkadaşlar laboratuvarda şu anda video öncesinde bir orman büyücüsü yükseltmesi başlattığım için laboratuvar yükseltmesi bu videoda yapamayacağız. O yüzden kahramanlar salonumuza geçiyoruz. Kahramanlar salonumuzda full depo bir kara iksirimiz var. İstediğimiz kahramanımızı basabiliyoruz. Arkadaşlar ben bu durumda Kraliyet şampiyonunu basacağım arkadaşlar. Çünkü Kraliyet şampiyonu benim yaptığım saldırılarda ilerleyen videolarda sizler de göreceksiniz. Kraliyet şampiyonu bir tık daha önemli olduğu için ben Kraliyet şampiyonunu 290 bin kara iksire basıyorum. Kahramanlar kitabıyla bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Kahramanlar kitabımızı da harcadık arkadaşlar. Elimizde kalan kitaplarımız savaş kitabı, laboratuvarımız dolu olduğu için harcayamıyoruz. Her şeyin kitabı, her şeyin kitabı pek nadir bir kitap olduğu için onu arkadaşlar şu anda harcamıyorum. Ama ilerleyen zamanlarda yedeği medeği olursa onu da harcayacağız. Şu an kahramanlar bakalım madalyamız varsa bir tane de kahramanlar çekici harcayalım diyecektim. Madalyamız yokmuş arkadaşlar. Öyleyse ne yapalım? Ürünlerimizi kullanalım. İnşaatçılarımızı dolduralım. Sizlerle beraber bir tane saldırıya gidelim. Ondan sonra videomuzu bitiririz. 1 milyon altınımızı bakalım harcayabileceğimiz bir yerimiz varsa harcayalım. Ziyan olmasın 1 milyon altın. Az buz bir altın ama neyse harcayacak bir yerimiz yok. 1 milyon altınımızı Supercell'e hediye ediyoruz buradan. Altın ürünümü şöylece kullandım. Geliyorum. İksir ürünümü de kullanıyorum. Altın ve iksir depolarım ağzına kadar dolu arkadaşlar. Evet. Ne basalım, ne basalım, ne basalım.
Arkadaşlar ben iksir full depo olduğu için şu anda elimizde Klan Kalesi de çok önemli bir savunmadır. Savunma bazında saldırıya giderken asker aldığımız için savunma bazında Klan Kalesi de çok önemlidir ama ben maliyet açısından full depoda bir iksirimiz olduğu için kışlayı basacağım arkadaşlar. Mızrakçı birliğimiz açılıyor. 21. 18. seviye kışlamızda. 21 milyon iksiri karşılığında kışlamızı yükseltmeye veriyorum. Kalıyor geriye 4 tane inşaatçımız arkadaşlar. 4 tane inşaatçıyla da bir tane bu yeni gelen savunmalarımızdan çoklu okçu kulelerinden bir tanesini almıştık. Bir tane de seken top alalım. Şöylece. Geriye 3 tane inşaatçımız var. İnşaatçımızdan bakalım ne basabiliriz. Arkadaşlar yeni geçtiğimiz için şu anda öncelikli olan binalarımızdan bazılarını bastık. İlerleyen zamanda videolarımızda zaten devamını olacak, videolarımızın devamında göreceksiniz zaten. Yavaş yavaş köyümüzde ağır savunmalardan bir inşaatçımız ağır savunmalarda olacak. Bir inşaatçımız yeni gelen savunmalarımızdan olacak. Yani mesela seken top, çoklu okçu kulesi, bunları alacak, onları dikecek. Pardon özür diliyorum, yükseltecek. Bir inşaatçımız depolarımızda olacak. Şu anda birazdan basacağım, göreceksiniz. Depolarımız önemli çünkü 22 milyon ganimet ama depolarımızda basacağız. Depolarımızda yükselteceğiz bir inşaatçımızdan beraber. Hatta şu anda 5,5 milyon istiyor. Bir tanesini basıyorum. Böyle inşaatçılarımızı hepsini bir tane bir yere böleceğiz arkadaşlar. Hepsini köyümüzü dikkatli ve düzenli bir şekilde yükselteceğiz. Benim yükseltme şeyim arkadaşlar, yani yükseltme planım bu şekilde ilerliyor. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben böyle yaparak köyümü yükseltiyorum. Altın bilet desteği de gerektiği zaman sağlıyorum. Bu oyunu iki yıldır neredeyse oynuyorum arkadaşlar ve her yıl yeni bir belediye binası geldiği için halen daha bitiremedim. Yaklaşıyorum tam fullleyeceğim falan diyorum. Yeni bir belediye binası getiriyor Supercell. Hayırlısı hayırlısı olsun. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.